Arkadaşlar hoş geldiniz. 25 Ekim 2025 Cumartesi gecesinin bomba reyting sonuçları elimde. Bu hafta gerçekten tarihi bir gece yaşandı. Resmen deprem oldu reyting dünyasında. 5 yıllık tahtlar sallanıyor, yeni krallar doğuyor. Hazır mısınız bu muhteşem maceramıza? O zaman başlayalım. Ve işte bombanın patlama anı. Güller ve Günahlar 7/24 ile zirvede parlıyor arkadaşlar. Sadece 3. bölümde 5 yıllık diziyi tahtından indirmek. Bu nasıl bir güç, bu nasıl bir performans? Gönül Dağı 6-13 ile 2. sırada ama artık lider değil arkadaşlar. 5 yıllık liderlik dönemi sona erdi, taht el değiştirdi. Ben Leman 3.06 ile 3. sırada kendi halinde devam ediyor. Kendi yağında kavrulmaya devam eden dizi sabit seyrini sürdürüyor. Aynadaki Yabancı 2.92 ile son sırada maalesef arkadaşlar. Dizi pek tutulamamış ve tutulacak gibi de görünmüyor. İşte böyle arkadaşlar. 25 Ekim Cumartesi gecesinin tarihi reyting sonuçları bunlardı. Güller ve Günahlar'ın muhteşem zaferi, Gönül Dağı'nın taht kaybı. Gerçekten unutulmaz bir geceydi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yarın pazar gecesinin sonuçlarıyla yine buradayız. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.